Hepinize selam arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün yine babamla beraber. Bugün beş tane ne çektik videoya? Scary Teacher videosu. İşte babamla beraber tekrardan Scary Teacher oynuyoruz.
Evet, bugün yine Scary Teacher oynuyoruz.
Bugün değil, bu hatta daha demin iki tane.
Tamam, yine oynuyoruz. Tekrar tekrar oynuyoruz. Ayşe Hanım sıkılıncaya kadar oynuyoruz.
<laughs> Ama arkadaşlar babam Toca Life oynarken mesela diyor ki hazır oynuyorsun videosunu çek. E ben de diyorum babam bakıyorum ben oynamak istiyorum Toca bunda.
E, tamam.
Scary Teacher video çekerek oynamak istiyorum. Babam diyor ki
Ben yoruldum.
<laughs>
<laughs> İyi, hadi bakalım devam et hadi. Nerede kalmıştık?
evet nerede kalmış? Geçelim videomuzda.
Havaya uçmuştuk değil mi? Benzini direktmen ocağa atmıştık. Patlamıştı.
Hmm, ocağı ama şey.
Şey, şömineye atmıştık, patlamıştı.
Evet arkadaşlar bu kısmı geçelim. Arkadaşlar öğrendim. Lütfen burada bir tane su var. Suyu döküyoruz. O suyu döktükten sonra sönüyor. Sonra
Vallahi hiç anlaşılmadı yani. Hiç kopya çektiğini hiç, hiç <laughs> hiç, hiç anla ben hiç anlamadım senin kopya çektiğini.
<laughs> Belki arkadaşlar
Arkadaşlar da anlamamıştır.
ama
Kesin senin kopya çektiğini. Belki bir bidon vardır. O bidonunda benzin vardır.
şimdi bir şey diyeceğim ama kanalı batıracağım bir ama demek istiyorum diyorum. Sen bana artık diğer bölümün falan şeyini bulamazsın. <laughs> İzlemiştik.
Tamam tamam tamam. Söyleme her şeyi. Her şeyi dökme ya.
Niye sen her şeyi söylüyorsun?
<laughs> Niye ifşa alıyorsun her şeyi hemen?
Sen her şeyi söylüyorsun canım.
Allah'ım yarabbim.
Aa bu ne? Ana.
Ne o?
Şey paspas kaldı paspas. Ha babacı burada.
Ha, anahtar var mı gel?
Burada bir yerde. Anam gel orada.
Tamam. O şimdi gider ya. Dur bakayım nereye geliyor. Kapıya doğru geliyor.
Tipsizliğin tipi.
Yo, gidiyor mu? Kapıya mı geliyor? Ne yapıyor?
There goes that
Zile mi bastın?
Evet.
stupid bell again.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yakalanacağız şimdi.
Şu koşmasıya basmadığında kapıya doğru koşuyor.
Ha geliyor, kapıyı açacak kapıyı.
Evet oynuyorum oynuyorum. Niye oynuyorum?
Döndü gitti.
Aa burada mı? Burada.
Neyse boş ver şimdi tekrar tekrar.
Baba şeyde bizim alt katta işimiz var.
Tamam.
Ve o da alt katta.
Tam gidiyor. Bak televizyon odasına girdi.
Aç. Zıplama.
Tamam hemen bence şey git. Mutfağa. Koş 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 mutfağa.
Kitchen. Mutfak yeri. Aldım.
Tamam.
Gidiyorum. Takıldı hocam. Hazır takılmış halledelim baba.
Döktüm. Kaçıyor. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Nerede?
Hmm, that's strange. Why did the
Ha?
Aa, kapağını takayım.
fire
Nasıl
Kovalıyorum kovalıyorum.
suddenly stop burning?
becerdin koca kapağına takılmayı?
Gelsene oyna.
Olmaz, oynayamam ben.
Ama oynayamam. Ay bu da hala benzin satıp duruyor reklamlar.
Evet.
Aha güneşe bakın arkadaşlar. Bir dakika şu an saat on bir olmuş.
O gördün mü, patladığını göremedin sen.
Oo.
Saate bakacağım derken.
Saat on bir olmuş. Gecenin köründe bizim yaptığımız işe bakar mısın?
Evet ya.
Evet şimdi bu turu da
Evet, yeni turumuzu oynuyoruz.
evet bu turu da oynayacağız.
Ne diyor? Dur okuyalım önce. Enjoy watching Misty get caught by sticky mess adding. Ha, jöle katacaksın. Banyo küvetine jöle katıp onun banyo zamanını, şeyini, vaktini.
Aa bak burada bir tane daha duş yeri var.
Evet.
O zaman bunu da kaçacağız lütfen.
Bilmiyorum. Neyse hadi geç bakalım, baş, başla.
Hmm. Bence kaçacağız. Bence ben kaçacağız diyorum. Çünkü orada boş parayla satılmaz oyunun parası.
Bilmiyorum, olabilir. Ama şey de vardır ya, o banyoda malzemelerin içerisinde vardır.
Steamy steam, can't wait to
Bilmiyorum, olabilir. Banyoda bakarız sonra.
Önce bir jöle jöleyi bulacağız değil mi?
be clean.
Jöle mutfaktadır yani. Nerede olacak ki? Banyoda alacak hali yok ya yemelik jöle.
Evet.
Yemelik jöle olacak. Başka jöle mi? Saç, saç, saç jölesi. Diyebildim sonuçta. Vardır burada. Anam.
Tabii saçı, saça jöle katılıyor ya. Şey yani sa saçı şekillendirmek için jöle kullanılıyor da o jöleyle.
Bakayım. Ana!
Ana bak sen ya.
Tutturdum ya.
Hemen de bulduk ya vallahi yani. Nasıl bir şeymiş bizde de var ya.
Anam mutfağa geliyor baba. Kaç baba.
Nerede?
Mutfağa geliyor baba. Baba mutfağın çıkışından geliyor baba. Baba. Aa, kovalayacak bizi görürse.
Tamam şimdi yukarı çık, banyosuna gidelim hadi.
Ha doğru, banyosu yukarıdaydı değil mi? Bu bacımızın gıcık banyosu. Gıcık mı? Şimdi merdiven tutayım. Mutfakta uyunur mu arkadaş Allah aşkına? Bak bir sürü yatak odam var. Git yatak odanda uyu. Git koltuğa uzanıp uyu.
Ya boş ver, yukarıda uyumazsın.
Bak burada uyu.
Tamam tamam hadi sen şey yapma ya. Aa kalktı senin yüzünden bak, sen böyle deyince kalktı.
Aa!
Gördün mü?
Kalksın bana. Sanki çok umurunda onun kalkması ha. Ha.
Buna workshop burası değil. Workroom bu değil. Ha banyo.
Ne alıyorduk yatırım?
Banyoya gir. Şu jöle tamam.
Hakiki banyo.
Tamam önemli değil. Kapı açık kalsın. Çıkar çıkman kolay.
Bu ne?
Önce sen şampuan kat diyor da. Şeyi kat önce, bir jöleyi bir kat.
E, giremiyorum.
Yani yandadır o bir şeydir. At içine. Ha. Şimdi jöleyi diyor bak.
Geliyor, geliyor baba geliyor.
Tamam şu şampuan kat hadi, şampuan al.
Tamam. Şimdi koş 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 koş. Allah tam önüne düştün. Koş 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 atla aşağı.
Oo, kapı da açık. Var ya bu kapana kapana basacağım ha. Sanki çok umurumda kapı.
Stay out of my house, you little brat!
Oh.
Of iyi kaçtık. Ayşe yakalanacaksın ya.
<laughs>
Ayşe yapma ya. Ayşe yapma.
Bıcırık bıcırık. Bıcırık bıcırık yapma.
Ayşe sen niye? Ayşe sen ya bırak gitsin, bitir, bitirelim oyunu ya.
Tipsiz. Tip tip.
Niye? Al işte ya, zile basıyor bir de. Banyosuna gitsin. Git banyona. Ne işin var senin?
Belki kargo gelmiştir. Hadi ya bacı.
O herhalde şu an şey banyoya gidiyor artık.
Neyse git biz de çıkalım bari.
Banyoya girdi. Şu an banyoda.
Ha. Giriyor. Bakalım doğru mu yapmış.
Öyle mi?
Oh no!
Kıyafetleriyle girdi.
What is this green stuff?
Abo! Bakalım. Ne oluyor?
Jello? I'm stuck!
Yok zehirleniyorum Allah aşkına.
Help!
Kaldı, yapıştı kaldı.
He ya. Büyük ihtimalle reklam girecek. Bakayım videoya.
Evet. Kaç dakika oldu?
Sekiz.
Tamam, bence yeterli. Bir sonraki video çok uzayacaktır. Bence yeterli.
Bir tane daha çekeriz.
Ya bence gerek yok artık. Geç oldu, yorulduk da.
Tamam. Arkadaşlar o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Bye.